Birlikte Clash of Clans yükledim ve yine onu oynayacağız sizlerle birlikte. Oyunumuz açılıyor hemen. Güncelleme de gelmiş oyuna bu arada. Altın rezervini saklamak için güvenli bir yer gerekiyor bize. Hemen bir depo, altın deposu 300'e. Şimdi bitirmeyeceğim. Bir 8 saniye bekleyelim. Zaten beklememiz gerekiyor. Onun için hemen bir elmas harcamayalım. Evet, oldu. Altınlar bize, altını çok severiz. Altını seviyorlarmış, gelip alabilirler. Ordu lazım. Hemen kışlamızı koyalım şuraya. Şimdi bitiriyorum beklemeyelim diye. Birlik eğitelim ben şöyle 18 şöyle artsın. Bir 10 tane alalım. Hatta daha da alabiliriz. Şöyle bir taneyle hemen eğitim bitti. İyi iş çıkarttık. Şöyle kışlamız doldu. Saldıralım. Hemen Goblin ormanına saldırıyoruz. Hadi bakalım. Parmağımızı basıyoruz ve şimdi nereden yollayalım? Önce bir bakalım şöyle köyüne. Ha, köyü böyleymiş. O zaman şöyle her taraftan yollamayacağım. Şöyle yolluyorum. Bütün birliklerimi yolladım. Hadi umarım alırız. Hadi inşallah alırız. %34 hasar verdik. O %67, %67 çok iyi. O ikinci yıldızı da aldık. Ve çok basit bir şekilde aldık. Gerçekten de çok iyi aldık. Harika bir savaştı. Adımızı koyalım sizlerle birlikte. Adımızı ne koyalım? Ne koyalım adımızı? Şöyle ben hemen videoyu durdurup ismimi koyayım, bir düşüneyim. Evet, ismimi koydum arkadaşlar. Kendi ismimi koydum. Şöyle hemen kışlamızı yükseltelim 1000 tane paraya. Şimdi bitirmeyelim, zaten 9 saniye, çok kısa bir süre bekleyebiliriz biz bu kadar süreyi. O süre içerisinde şöyle paralarımızı toplayalım. Paramız geldi. Belediye binasını yükselttik. Kapışmak için müsabaka arıyoruz. Evet bakalım. Oo, bunlar bayağı güçlüler. Bunlar bayağı güçlü. Klanlara bakalım. Klanlar var. Siz de kendi klanınızı yorum olarak lütfen videonun altında yorumları da belirtin. Şöyle köyü biraz daha güzel yapalım. Dükkandan ne mesela kaynaklardan. Kendimizi savunalım. Savunmak. Ha, şu elden alabiliriz mesela, köyümüzün etrafına yapalım da köyümüze giremesinler. Şöyle.
Köye yapıyoruz şundan arkadaşlar. Şöyle koyalım. Köyü kuşatalım. Ki kimse giremesin. Evet, bayağı bir aldım. Saymadım ne kadar aldım diye. Oo, bu biraz iyi olmadı. Keşke şöyle yapsaydım. Anam, yanlış oldu. Evet, bu kadar. Belediye binasını şimdi 3. seviyeye yükseltmeliyiz. Fakat o kadar altınımız yok. Paramız o kadar yok arkadaşlar. Şimdi belediye binası burada. Şöyle sizin için saldıralım. Eşleşme bulalım. Önce doğru, birliğimizi eğiteceğiz. Şimdi birlik eğitelim. Şöyle 19 tane. Ha, ama kışla 3. seviye gerekiyor. Neyse biz şöyle full yapalım. Tamam. Bu 20'ler oldu şimdi. Bir tane daha kışla alalım arkadaşlar dükkanda. Kışla şöyle. Bunu da hemen yan yana koymayalım. Biraz uzak olsun. Çünkü savaşma falan olursa hemen bir 10 saniye duruyoruz. Şöyle kışlamız olsun diyorum. Evet, kışlamız da oldu arkadaşlar. Şimdi daha iyiyiz. Şurada eğitebiliriz birliklerimizi. Evet, bakın 4 dakikaya mesela bir birlik eğiteceğiz. 3, 2, 1, 3, 10, şöyle 19 falan. Geri sayıyor. 10'dan geriye doğru sayıyor arkadaşlar. Evet, köyümüzü bayağı bir geliştirdik. Ben arada bir oynayacağım. Size güzel videolar atacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen şöyle son olarak bir şey daha göstereyim size. Bir şey daha sizle birlikte alalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şöyle iksir toplayıcısından bir tane daha almak istiyorum. Şöyle iksir depomuz olsun veya onu altın deposuna çevirebiliriz kaynaklarda. Altın madeni. Şurada altın madeni var mesela, onu yükseltelim. Bir tane ondan alıyorum. Bir tane de şöyle şu mordan alalım. Ha, okçu kulübesi var. Şöyle köyün ortasına koyacağım ki köyün ortasına koyunca daha da iyi oluyor arkadaşlar. Evet, <laughs> şöyle köy için. Evet arkadaşlar, şöyle şimdi şunu da köyün ortasına koymak istiyorum. Bir saniye, şunu hemen taşıyalım. Şöyle bunu taşıyalım mı arkadaşlar, yoksa taşımayalım mı bilmiyorum. Sanırım taşıyalım. Şunu şöyle şuraya koyalım, köye yakın. Okçu kulübesi almak istiyorum bir tane. Köyü koruyalım diye. 1000 tane şöyle köyün ortasına sığıyordur umarım. İnşallah sığıyordur. Sığmıyor. Olmazsa şunu da şöyle şuraya taşıyalım arkadaşlar. Evet, sanırım burası iyi. Veya şurası olsun. Evet. Şöyle inşallah şu ortaya sığar ya. Hadi.
Hadi sığ. Yine sığmıyor arkadaşlar. Şöyle şunu biraz daha uzağa götürmeliyim. Veya şunu götüreceğime şu kaya gitmiyor mu? Onu kaldırmak için daha bayağı bir ihtiyacım var. Şunu kaldıralım. Şuraya koyalım hemen. Heh, artık bu ortası olmuştur. Okçu kulesi şöyle tam böyle merkeze koymak istiyorum ki komple köy olsun. Yine olmuyor. Bu ne kadar şey bir şey ya. Bunu da kaldırıyorum. Şöyle şuralarda boş yer var mı? Şuraya. Neyse şu biraz uzakta oldu mecburen. Onu sonra ayarlamaya çalışırım ben. Hemen savunmamızı yapalım. Okçu kulübemizi alıp şu köyün tam merkezine koyalım ve bütün köyü bununla koruyoruz arkadaşlar. Bir dakika sonra olacak. Bu beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.